Evet, şimdi adım adım Cennet Mağarası'na doğru yol alıyoruz. Gördüğünüz gibi burası derin kuyunun, vadinin içindeyiz. Yukarıdan aşağı yolla geldik. Şöyle göstereyim. Şimdi az ileride bu yoldan gidiyoruz. Şu yoldan indik biz. Bu şekilde yukarıdan tabii yüksek. Buradan yavaş yavaş 50 metre ilerisinde Cennet Mağarası dedikleri mağara burada. Görüyorsunuz karşıya da asansör yapmışlar. Buraya 2 yıl önce yapmışlar. Önceden biz zor iniyorduk. Onun aşağısında, asansörün aşağısında da mağara kısmı var. Tabii mağara kısmı deyince bildiğimiz mağaralar gibi değil. Büyükçe bir boşluk. Yani orada düzgün korkunç bir yer yok. Ondan dolayı cennet demişler. İkisi bir arada. Cennet mağarası ile cehennem mağarasının arası yaklaşık 50 metre. Ha, önümde inen Sümeyye herhalde. Burası seyir terası yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle baktığımız zaman evet görüyorsunuz. Burası böyle asansör ve aşağıya gel kızım. Aşağıya mağara kısmına gidelim. Bu yollar önceden yoktu yani çok zor iniyorduk biz buralara. 2 yıl önce yapmışlar, güzel olmuş. Teşekkür ederiz yapanlara, izleyenlere, hepsini. Şimdi asansör buradan iniyoruz. Evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel olmuş ya. Önceden geziyorduk, böyle değildi yani.
Evet.
Zor inerdik buralara.
İçerisi daha güzel.
Öyle mi?
İçerisi.
He, önceden 2016'da gelmiştim ben. Böyle değil.
Köşeden devam edebilirsiniz hocam.
O ileriden mi?
Evet, oradan takip edin.
Tamam, çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet. Gördüğünüz gibi kılavuz kardeşimiz bize yol gösterdi. Bir inişi buradan var. Biz şuradan devam edeceğiz.
Meryem Ana Kilisesi diyor. Şurada. Burada anlatıyor. Evet. Şuradan aşağı iniyoruz. Ve evet, müjdeler olsun, cennete ulaştık. Burası Meryem Ana Kilisesi burasıymış bakın. Tarihte Romalılar döneminde buraya kilise yapılmış. Şurada kitabesi var. Evet, buraya ta kuyunun içerisine çukura kilise yapılmış. Bu kilise o zaman yoktu. 2 yıl önce şey yapılınca yapılmış. Burada tadilat yapınca. Burada hala devam ediyor. Üstü kapanmamış. Burada ne var? Herhalde çilehane gibi bir şey Osmanlı'daki. Burada da başka bir oda var. Evet. Küçük odalar. Ve çıkıyoruz. Son menzil kiliseye geçince nereye varıyor Sümeyye? Cennete. Evet. Bak bizden önce cennete girenler olmuş. Millet dolmadan bizi girelim. Evet, videomuzu izleyen, değerli izleyenler kapatacağız. Şuradan görüyorsunuz o ışıkların yandığı yer son nokta. Daha ilerisi yok bunun. Biz ileriye girip bakacağız. Burada bak cennete girenler var bunlar. Amel defterleri sağ taraftan alıp amelleri, iyiliklere fazla gelenler cennete gitmişler. Biz de inşallah giriyoruz. Sümeyye sen amel defterini aldın gidiyorsun. Evet. Hadi kapatıyorum.